Sayın Melek Mızrak Subaşı'nı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım Onursal Bey, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu, Bilecik Milletvekilimiz Yaşar Tüzün, Sayın Siyasi Parti il temsilcileri, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, iş insanlarım, meclis üyelerim, Sayın Gökhan Günaydın, Sayın muhtarlarım, Sayın sivil toplum örgütleri, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili misafirler, bu anlamlı ve güzel toplantımıza katıldığınız için ve heyecanımıza ortak olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. En içten duygularımla sizleri selamlayarak başlamak istiyorum. Sözlerime başlamadan önce kısaca birkaç şey söylemek isterim. Ne zaman bir konuyla ilgili görüşmek istesek, bizleri asla kırmayan, geri çevirmeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte çalışmaktan dolayı mutluluğumu bir kez daha dile getirmek isterim. Tüm Bilecik halkı adına da teşekkürlerimi huzurlarınızda sunmak isterim. Her zaman iletişime açık, her zaman işbirliğine hazır ve her zaman yardım odaklı olduğunuzu da bildirmek isterim. Mahalle, komşuluk ve yardımlaşma kültürü bu toprakların en önemli ve en eski kültürlerindendir. Öyle ki daha birkaç yıl önce Bilecik arkeolojik kazıları ile gün yüzüne çıkan 9000 yıllık en eski komşularımızın günlük yaşamına baktığımızda her şeyin, her bireyin birbirine yardımı ile hayatta kaldıklarını görürüz. O zamandan bugünlere geldiğimizde bu yardımlaşma ruhunun kaybolmadığını eski mahalle kültürlerinde de görmekteyiz. Eskiden mahallenin kalbi bakkallarda, manavlarda ve kasaplarda atardı. Yani mahallelerimizin vazgeçilmezi esnaflardı. Esnaf mahallenin nabzını tutar, her ailenin yakını gibi en zor zamanlarda yardıma koşardı. Ancak daha sonra zincir marketler mahallelerimize yavaşça girmeye başladı. Bu güçlü sermaye yerel esnafımıza nefes alacak bir alan bırakmadı. İşte bugün burada esnafımıza nefes aldıracak bir projeyle ve yüzlerce vatandaşımızı ekonomik olarak rahatlatacak bu güzel projeyle birlikte işbirliği yapmak üzere karşınızdayız.
Ekrem Başkanımız ve çok kıymetli yol arkadaşlarına bu anlamlı ve güzel günde bizimle birlikte oldukları için bir kez daha teşekkür etmek isterim. Sizlere kısaca Halkın Esnafı projemizden bahsetmek istiyorum. Hepimizin de bildiği üzere ülkemiz ekonomik olarak çok ağır ve zorlu bir süreçten geçiyor. Bu süreçte vatandaşlarımıza ve esnafımıza destek olmak amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Halkın Esnafı Projesi protokolünü imzaladık. Projemiz belediyemizden sosyal yardım alan vatandaşlarımıza yapılan yardım ve destekleri ekonomik zorluklarla mücadele eden yerel esnaf üzerinden almalarını sağlayan bir proje. Burada projenin en önemli noktalarından birine değinmek isterim. Biz belediye olarak yardım kolilerimizi standart koliler olarak vermekteydik. Fakat geri dönüşler doğrultusunda aslında tam olarak ihtiyaçlara dokunamadığımızı fark ettik. Bu proje sayesinde hem vatandaşlarımız esnafımızdan istediklerini seçerek alacak hem de esnafımızın bütçesine de katkı sağlamış olacağız. Halkın Esnafı Projesi protokolünü imzaladığımız günden bugüne, yani 4 ay gibi kısa bir süre içerisinde 800 kadar aileden başvuru aldık. Proje için ekiplerimiz alanlara gittiğinde yaklaşık 600 kişiyi de kart sahibi yaptık. Öte yandan Halkın Esnafı Projesi büyük sermayenin dişlileri olan zincir marketler karşısında ayakta kalma mücadelesi veren, pandemi döneminde ağır bir darbe alan yerel esnafımızı da tekrar desteklemek amacıyla çok uygun. Vatandaşlarımızın temel gereksinimleri gıda olduğu için öncelikle gıda, kasap ve manavları zincirimize katmıştık. Bunun ardından yakacak ihtiyacı için yakacak satan esnafımızı da zincirimize kattık. Çok yakın bir zaman sonra eczanelerimiz, giyimlerimiz ve kırtasiye esnaflarımız da bu zincirimize dahil olacak. Aynı zamanda bir kartla birlikte yine vatandaşlarımız, yardıma muhtaç vatandaşlarımız doğalgaz, elektrik, su gibi faturalarını da bu sistemle ödeyebilecekler. Buradan tüm yerel esnafımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kendilerini belediyemize bir çay içmeye ve Halkın Esnafı projemize dahil olmaya davet ediyorum. Çünkü projemizin ağını ne kadar genişletebilirsek, ne kadar geliştirebilirsek o kadar da güçleneceğimizi düşünüyorum. Bugün heyecanımız çok yüksek. Çok güzel yarınlara doğru hep birlikte yürüyoruz. Bizim umudumuz, inancımız, gençliğimiz, kadınlarımız, her şeyin ötesinde 100 yıl önce bize her zaman doğruları gösteren bir ışığımız var.
Onun ışığında memleket sevdasından, yaptığı fedakarlıklardan ders almayı asla bırakmadık ve bırakmayacağız. Cumhuriyetin çocukları olarak çalışmaya daima ileri yürümeye devam edeceğiz. Çok az kaldı. Türkiye için her şey çok güzel olacak. Sözlerimi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümsüz sözleriyle bitirirken hepinizi sevgi, saygı ve kocaman bir umutla selamlıyorum. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Çok kıymetli ilçe başkanları, muhtarlarımız, il genel meclis üyelerimiz, sevgili meclis üyelerimiz, kıymetli basın, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugünkü toplantımız Bilecik'te olması çok kıymetli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün bizimle bir arada. Bugün saat 12'de çok güzel bir lansman programımız var. Biliyorsunuz son dönemde yaşadığımız, halkımızın yaşadığı ekonomik sıkıntılardan kaynaklı sosyal destek anlamında belediyeler olarak işbirliği yapıyoruz. Bir aradayız. Bugün tekrar bir esnaf ziyaretimiz olacak. Ardından Bozüyük'te programımız devam edecek açılış programıyla birlikte. Bize destek verdiğiniz için, güç verdiğiniz için öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara da tekrar hoş geldiniz. Afiyet olsun diyorum. Çok sağ olun. Mikrofon kimdedir? Buyurun.
Ve belki de İstiklal Savaşı zora girebilirdi. Memleketimizin hürriyeti, milletimizin hürriyeti sıkıntıya girebilirdi. Ama o savaşları kazanan kahraman askerlerimiz, onların arasında hepimizin geçmişi var, dedeleri var. O kahraman askerimiz ve komutanı İsmet Paşa, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, minnet duyuyoruz. O savaşın kazanılmasından sonra İstiklal Savaşı bütün topraklarımızda kazanıldı. Düşman püskürtüldü ve Cumhuriyet kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün komutanlığında yürütülen bu savaşla milletimizin iradesinin geçerli olacağı, yani millet iradesiyle kararların verileceği
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.